Şimdi dolaptan şu ekmekleri, bugün sakarım gerçekten. Dolaptan şu ekmekleri çıkarttım. Bunlarla bir şeyler yapacağım. Arkada dolap ötüyor, onu açık unutmuşum. Evde temizlik var. Süpürge falan sesi gelebilir arkadan. Evet, söylemiştim bugün sakar olduğumu ve ekmeği de yaktım. Şöyle bir kupa alayım şuradan. Akşam kuzenimin doğum günü var. Onun için hazırlandım. Şimdiden hazırlanmak istedim. Bu arada size çeyiz videosu da çekeceğim. Sonra da bir dışarı çıkacağım. Dışarıda birkaç işim var. Sonra kuzenimin doğum gününe katılacağız. Ailecek olacağız. Akşam Ege'ler de gelecek, Ege ve ailesi. Yine orada da açarım kamerayı. Görüşürüz. Ben hazırlandım. Böyle asansörde açıyorum vlogu. <laughs> Şöyle bir kot giydim. Ayağıma şöyle sivri burun Zara'dan aldım. Şöyle göstereyim size. Böyle yazlık ayakkabıyı giydim. Gündüz bahsetmiştim size makyajımı yaparken. Kuzenimin doğum günü var, oraya geleceğim demiştim. Şimdi oraya geldik.
Selamlar.
Ablam. Merhaba. <laughs> Şöyle. Selam. Ya hava o kadar güzel ki anlatamam size. Şu gördükleriniz benim yeğenlerim. O değil şu. Evet, tam şuradaki. <laughs> Selam verin. Merhaba. Selam. Kızlar benim kuzenlerim oluyor. Gözde, Dilay. Merhaba. Doğum gününden çıktık şimdi. Bitti doğum günü. Ege ile birlikte Adana'ya gidiyoruz. Bugün Adana'da kalacağım. Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba. Ben Adana'dayım biliyorsunuz, en son söylemiştim. Birkaç işimiz var. Sizin için güzel bir şeyler çekeceğim. Onun için şimdi hazırlanacağım, çıkacağız. Şimdi biz çıktık. Dün de bugün sabah da bahsettiğim o videoyu çekmeye gidiyoruz. Bilmiyorum hani bu vlogun içinde mi paylaşırım yoksa ayrıca mı paylaşırım tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimal ayrıca paylaşacağım onu. Şimdi arabaya bindik biz, işlerimizi hallettik. Bahsettiğim her kamerayı açtığımda tekrar tekrar bahsediyorum. Bahsettiğim videoyu çektim. Dediğim gibi bu vlogun içinde mi olur bu çektiğim video yoksa ayrıca mı atarım onu bilmiyorum. Bu arada akşamki planımızdan size hiç bahsetmedim. Bu akşam iftara davetliyiz biz. Komple toplanıyoruz hep birlikte, Ezgiler, Merve'ler, Gizemler. Mersin'e Gizemlere gideceğiz. Ege ile hazır böyle zamanımız varken Adana'da birkaç yere bakalım dedik. Burada sevdiğim, çok sevdiğim bir butik var. Size bahsettiğim butiğe geldim. Şimdi burası bayağı bir kalabalık. Sanırım bir organizasyon gibi bir şey var. Şimdi birkaç bir şeye bakacağım. İçime sinen bir şey olursa üzerimi değiştiririm. Bugün şunları giydim. Şöyle twist'ten bir gömlek. Altımda da şöyle bir mom jean giydim. Ama belki burada güzel bir şeyler bulursam belki üzerimi değiştiririm. Öyle giderim. Bulamazsam da bunlarla gideceğim. Butiğe girdim ama hiçbir şey bulamadım. Dediğim gibi orada zaten söylemiştim. Bir organizasyon gibi bir şey var. Herhalde böyle çocuklar için falan palyaço falan getirtmişler. Müzikli falan. O yüzden böyle çok kalabalıktı. Şimdi yola çıktık. Gidiyoruz Mersin'e doğru. Hava çok güzel, güneşli. Belki bir marinaya falan geçeriz önce.
Güncellenen uygulamayla internetten kesintisiz olarak dinlemeye devam edebilirsiniz.
Hava burada çok güzel ha.
Adana'da da güzeldi. Otoban çok sıcaktı.
Evet, direkt güneşin altındaydık ya otobanda.
Şimdi Marina'ya geldik. Bir Paşabahçe'ye girelim dedik. Burada da güzel bir Paşabahçe mağazası var. Oraya girdik. Ege kendine bir şeyler bakıyor şu an.
Bardağa bayıldım.
<laughs> Çeyiz.
Bu bardağa bayıldım. Dokusu mükemmel.
Evet. Buzlu cam.
Evet. Ki benim böyle şeylere tikim vardır. Dokunamam fazla, şey yapamam, sesine katlanamam.
Ben de çok bir şey yapamam.
Ay.
Hı? Hı. Ege bence bu tam senlik.
Hayır, bu bardağa bayıldım. Hı?
Güzel.
Bu seti istiyorum.
Tamam, çeyizini alabilirsin.
Alırız, hallederiz.
Bunlardan da aldım. Ama gerçekten alacak bir şey bulamıyorum şu an. Belki şunlar olabilir.
Bir şey almak zorunda değilsin. Çok ince camı.
Hı. Ay en sevdiğim renk. Bak bundan alabilirim. Ne kadarmış adet fiyatı baksana.
65.
Silikon spatula.
Ne kadar mutlu.
Benim fika tencerelerimle çok benzemiyor mu rengi?
Evet.
Ama fikaları değiştireceğim için fikaların krem rengini alacağım.
<laughs>
Zaten yorum olarak bırakan çoğu kişi de kremini al dedi. Ya iki rengi de güzel aslında ama ben değiştireceğim. O ne?
Aynısı.
Aynısı değil aşkım. Bak bunun sapı bambu, onun sapı şeffaf. Erkekler için her şey aynı.
Çözüm Aynı.
Ay burada çocuklar için aşırı tatlı tabaklar buldum. Gerçekten çok güzel bir koleksiyon olmuş. Kupası, kasesi, şöyle pasta tabağı, şöyle de servis tabağı ama gerçekten aşırı tatlı olmuş. Şu da çok tatlı. Evet, Ege aklı bunda kaldı. Yine getirttirdi bizi buraya.
Ama çok güzel duruyor.
Ama gerçekten farklı bir tasarım olmuş. Bunların fiyatına bakalım. Bakıyorum. Tabak çorba kasesi 175. Pahalı biraz.
Bu ne çift kişilik fincan mı?
Çorba kasesi aşkım.
Aa, hadi gidelim arabanı yıkatalım.
Hadi.
Vallahi.
Mini bir tur attık ama hiçbir şey almadık. Çünkü gerçekten ihtiyacım olan bir şey yok. Her şey çok güzel ama yani şu kadehler falan ama her şeyden fazlasıyla aldım. Marina'ya geldik. Böyle biraz gezinelim, hava alalım dedik. Mersin'e bayağıdır gelmiyorduk. Marina'ya özellikle özlemişiz. Bir gezindik.
<laughs> Ege'nin harika şarkıları. Bir gezindik, fotoğraf falan çekindik. Bir de Paşabahçe'ye girdik. Bir Paşabahçe turu yapalım dedik. Şimdi de arabayı yıkatacağız. Çok kirlenmiş araba. Kemerimi de takayım. Markete uğrarız. Oradan da Gizemlere geçeriz. Saat şu an 6.30. İftar saati yaklaştı. Ya sıcacık pideler aldım. Çok güzel bak.
Aç.
Bunlar ekşi mayalıymış. Migros'un harika sıcacık Ramazan'a özel pideleri. Hadi gidelim. Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah Allah, harika yemek kokuları. Yemekler nerede? Ege, diyorum ki şimdi harika yemek kokuları diyorum. Şöyle etrafı geziniyorum ama ortada <laughs> yemek yok diyorum. Şuraya, o tarafa koymuş.
Tabakları bakayım. Evet.
Görüntü şey olur en azından. Aynen, devirelim onu buna.
Bana az koyun arkadaşlar. Tolga böyle yapıyor. Tolga bu çorba içmez asla.
Şöyle soframızı hazırlamış Gizem. Dediğim gibi iftara geldik. İftarı bekliyoruz. Şöyle çorbaları da koyduk. Domates çorbası yapmış. Başka neler yapmış? Şöyle şu girit ezmesi. Arnavut ciğeri. Sen mi yaptın kız?
Hadi erkekler yine aynı.
Ay maşallah.
Aslında bir şey söyleyeceğim, biz dışarıda otur.
Böyle piliç topkapı yapmış Gizoş. Ondan onu yiyoruz. Çok güzel. Ben ilk kez yiyorum bu arada bunu.
Ha.
Sen niye kimsenin hevesine girmiyorsun?
Neyse ne olacak? Her misafir geldiğinde
Hevesini neden?
Tamam ay heves kırmadım ki.
O söylemeseydi ben kesin söyleyecektim.
böyle şey. İftar sonrası. Aynen. Mis gibi.
Seni.
Ama bana da öğrettiler. Ben de bir bok beceremedim.
Bu çöp değildir. Özür dilerim. Hayır. Önemli değil. Hiç almasın.
Şimdi şu biraz fazla.
Buradan geçirip ver direkt. Hemen de çalıştıralım makineyi olmazsa.
Zaten nefret ediyor ben de ama.
Bunları beylere mi yapıyorsunuz?
Evet, acar ama.
Ya da durun ya.
Ne o?
Hareket çektirmiştik de biz buna. Ama ben de öyle.
Midem rahatladı şu an yerim var.
Şöyle Gizoş tiramisu yapmış.
Tiramisu'yu deniyorum şimdi.
Cheesecake yapmış. Çok güzel görünüyor.
Söyleyeyim mi?
Afiyet olsun.
Tolga.
Herkese tekrardan selam. Ben şimdi Adana'ya geldim. Ege'lerdeyiz, oturuyoruz. Akşam dışarıya çıkacağız, yemeğe gideceğiz Ege'nin kuzenleriyle. Yine orada da açarım kamerayı.
Aa.
Açtın mı? O ne?
Bunda ne var?
Her şeyi bekliyordum da ben. Paketleri değişmiş.
Bak böyle.
Ha, bu buza özgü bir şey mi peki?
Hidrojen buzu ya bu.
Hmm.
Al Ege açtım.
Carpedo'dan.
Şimdi çıktık. Şöyle geçeyim mi? Tripodumu yanıma almayı unutmuşum. Yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi biz geldik. Bahsetmiştim size akşam yemeğe çıkacağız diye. Ege ve kuzenleriyleyiz. Şöyle şimdi karides
Lamare miydi?
Almare.
Almare.
tavamız geldi.
Ne demek bu?
Niye yapmadan diyette de olsan rahat edemiyorsun?
Var.
Bir daha göster. Bir daha göster.
Bas bas.
Günaydın herkese tekrardan selam. Ben hazırlandım şimdi, biliyorsunuz Adana'dayım, Ege'lerdeyim. Anca açabildim kamerayı. Şimdi hızlıca çıkacağız evden. Mobilya bakmaya gideceğiz tekrardan. Aslında mobilyalarımız hazır biliyorsunuz. Yaptırdık biz ama balkon için birkaç bir şey bakacağız. Orası için de bir şeyler düşünüyoruz. Koltuk olabilir, masa olabilir. Onun için şimdi bir gezmeye çıkacağız Ege ile birlikte. Öyle yine orada da açacağım kamerayı.
Fikirlerinizi bekliyoruz bu konuda. Çok kararsızız.
Evet.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Zaten hemen almayacağız. Şimdi bir önce gezeceğiz, bakacağız. Siz de yine dediğim gibi, Ege'nin de dediği gibi önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi Ikea'ya geldik. Burada bahçe mobilyası bakacağız. Balkonumuzu kapattıracağız. Kış bahçesi gibi düşünüyoruz. Ondan dolayı böyle ya masa ya işte bir tane küçük bir köşe. Çok büyük bir alan değil ama sığıyor yani. Bir masa, küçük bir köşe ya da bir tane ikili bir koltuk sığıyor. Öyle bir şey düşünüyorum. Şimdi şöyle bir Ikea turu yapacağız. Ben seviyorum bu pileli koltukları ama bunun kumaşı biraz değişik. Kaz ayağı gibi. Böyle rahat, salaş, puf puf bir ikili koltuk düşünüyoruz. Yani fazla salaş. Sanki böyle kumaşı buna büyük <laughs> gelmiş de kaplamışlar gibi. <laughs> Değil mi?
Seneye de giyersin demişler. <laughs>
<laughs> Tatlı olmuş, tatlı bir köşe olmuş. Kış bahçesi konseptiyle oluşturulmuş zaten. İşte şurada dikey bahçeler falan.
Bence beni taşırsa herkesi taşır.
Şöyle modüler ahşaptan bahçe mobilyaları.
Ama sırt açısı güzel.
Ege sanki sen bunu 2 günde kırarmışsın gibi geliyor bana.
Evet, ben de öyle.
Bak ya da böyle bir masa alacağız büyük, tamam mı? Çünkü bizim gerçekten gelenimiz gidenimiz büyük ihtimalle çok olacak. Böyle bir masa bize ideal olur.
Ben şuraya iki kişi, iki kişi
Ya sizce öneri olarak, yorum olarak bunu bırakabilirsiniz.
Geçen gün de dedin ki kebaba limon sıkılmaz. Sağ olsunlar bana destek verdiler.
Evet.
Kebaba limon sıkılır.
Bence sıkılmaz. Bak dur. Ne kadarmış aşkım bu masa?
6400.
Sadece masa mı?
Masa tablosu, masa ilave kanadı, kenar rayı, çapraz, kesinlikle masa <laughs> sadece.
Evet.
Ne olursa olsun masa.
Şöyle masanın fiyatı şöyle göstereyim. 6400, 6399. Bilemedim. Yüksek sanki biraz. Yani sandalyeleriyle falan olsa zaten aşırı ucuz. Direkt alır çıkardık herhalde şu an.
Şu an masif ahşap diyor ama.
Ah, masif ahşap.
Evet, masif ahşap diyor.
Çok da masif değil sanki.
Evet, çok masif gibi durmuyor ama masif şeyi yani kalın gibi biraz.
Ama güzel duruyor. Güzel bir masa. Bak ben böyle vitrinleri de çok seviyorum. Aslında kış bahçesinde böyle bunun içine çok sevdiğim kupalarım, işte fincanlarım falan. Hani belki tam olarak bu... Evet, elimde <laughs> kaldı. Dediğim gibi böyle mutfak araç gereçlerimi koyabileceğim ama böyle sevdiklerim, işte sevdiğim tabaklar, kaseler, kupalar, fincanlar falan. Bunu mutfakta kullanmak isterdim. Belki öyle yaparım ama mutfak ve oturma odam bir olacağı için, Amerikan mutfak olacağı için oturma odamın tarzı da birazcık luxury tarzı olduğu için goldlar falan bu tarz böyle çok spor şeyler çok olmaz. O yüzden bunu terasta yapabilirim. Bir kahve köşesi falan yaparak. Yani bakacağım ona. Ege nereye gitti?
Bence gayet iyi.
Aa, çok tatlı.
Al sana bu işte. Mükemmel.
Ay, berjerler uçmuş resmen. Berjer koltuktan daha pahalı arkadaşlar.
Çok sağlam değil gibi.
Ay çok tatlı ama. Bak şunlar da çok güzel.
Hayır, Haziran'da olacağı için bu tarz şeyler daha yatkın ama bir inşaat mühendisi olarak beni dinlemeyin. Bence daha mantıklı bunlar. Haziran'dan dolayı ya da ahşaptan dolayı.
Hı hı. Evet, bunların hepsi zaten birbiriyle uyum sağlayan parçalar.
Yeter ki ton uyumu sağlansın. Göz yormasın.
Bir şeyler öğrenilmiş. Bak şu masayı da çok beğendim. Aa, ilk kez açılabilen bir yuvarlak masa görüyorum. Açsana bir.
Elimde kalmaz.
Bak çok mantıklı bu da.
Ama bayağı da büyüyor yalnız ha.
Oo.
Bildiğin 6 kişilik oldu.
Bak bu mantıklı bizim için. Bu ne kadarmış bu masa?
4000. O şey orada.
Ne kadar? Ha ay. Avize. Sadece masa mı? 110'a 155 santim masa, evet. 679. Ama bu sandalye. Ben şu sandalyeyi tercih ederim.
1600.
Şey de yapabiliriz.
Sandalyesi.
Şu sandalyeleri de koyabiliriz. Ahşapla beyaz. Güzel olur. Şöyle kasemiz hiç yok. Şu kaselerden alalım mı? Bak. Uygun, gayet uygun fiyatı. 21,99.
Gayet güzel.
Evet.
Kendimi bir an bunları sabah konfleks yerken kullanacakmış gibi hissettim.
Evet.
Bence bir tane şundan alalım. Bak çok güzel kocaman bitki çayı falan içmek için.
Biraz cam değil ama plastik gibi.
Ben kullanıyorum. Cam paspas mutfağı evyenin altına. Mantıklı. Güzelmiş. Ne kadarmış? Çok tatlı bunlar. Beğendim. 70 lira.
70 lira.
Gayet güzel. Fiyatı da bence uygun. Şu kupalara bakmayacağım çünkü gerçekten bunlardan çok fazla aldım. Artık kupa almamam <laughs> lazım. Ama ben bunu H&M'den aldım. Bunun çok benzeri ama küçüğü.
Bayağı da şey.
Bu bayağı büyük.
Evet ve sağlam duruyor yani.
Ya ben genel olarak bunları böyle peynir tabağı hazırlamak için falan aldım. Hani tabii kesme tahtası olarak da kullanılabilir ama şuna peynir tabağı yapamazsın yani, bunu dolduramazsın. Bence çok büyük çünkü.
Yok ya, bu bildiğin kesme tahtası.
Bu aynen. Tepsi de güzelmiş. Şu tepsi ne kadarmış? 359. Biraz yüksek fiyatı ama güzel bir tepsi. Beğendiğim şeyleri gösteriyorum ya da ihtiyacım olan şeylere bakıyorum ama yine şöyle göstereyim sizlere de. Şurada kupalar. Şöyle. Şurada French press'ler. Şurada böyle tabaklar. Şurada tam bir serpme kahvaltı. Bunları falan banyoda kullanılabilir. İşte ıvır zıvır pamuk falan konulabilir içine. Şöyle bardaklar.
Ayran alacağım. Benim Sprite mi?
Ayran yok ya, içmeyeceğim ayran.
Ben ayran alacağım. Ben bir ayran aldım.
Şimdi çok acıktık. Bir şeyler yiyeceğiz burada. Ben köfte ekmek yiyeceğim. Çünkü köfteyi çok seviyorum. Ege'de tavuk sandviç yiyecek.
Olmuştur diyebilirim.
Köftelerimi vermem.
<laughs>
Sakın köftelerime göz dikme.
Hayır, sen tavuk istedin, köfteyi yarıya. Hayır, köfteyi yarı yarıya bölüşeceğiz dedik.
Hayır, ben ikisini de... Hayır.
Evet.
Köfte benim.
Hayır.
Tavuğu yarı yarıya bölüşeceğiz.
Hayır. <laughs> Gülümse çekiyorum. Köftelerini de almış öyle.
Dur o zaman. Çok tatlı.
Aradığımız koltuğu bulduk arkadaşlar. Ben de çok rahatım. Ege oturmadan anlamadı. Aşkım bu tarz değil dedi. Bir oturur musun lütfen dedim. Oturdu ve anladı. Tam olarak bu koltuk. Boyut olarak da bu, görüntü olarak da bu, oturum rahatlığı olarak da bu. Ama kumaş ve rengini sevmedim. Umarım değiştirilebiliyordur.
Evet.
Şimdi soracağız. Değiştiriliyorsa ben böyle krem tonlarında, bej tonlarında bir şey istiyorum. Evet, kirlenecek. Çok kirlenecek ama önemli değil ya.
Bir şekilde temizlenir.
Yani. Sen temizlersin. <laughs> Şu dekoratif amaçlı kullanılan sepetlere bayılıyorum ve bence fiyatı da güzel. Böyle sepetler alacağım. Hatta şu konsept de çok güzel olmuş. Ferforje ile bu tarz sepetler, hasır şeyler çok tatlı duruyor. Bunu böyle bile alabilirim. Çamaşır odasında kullanılabilir. Yine terasta obje, aksesuar falan koymak için kullanılabilir. Ya da dediğim gibi çamaşır odasında deterjanlarınızı falan koymak için de kullanabilirsiniz. Güzel olur. Şimdi sırada H&M turu var. H&M'e geldik Ege ile. Birkaç bir şeye bakacağız. Sonrasında da LC Home'a geçeceğiz. Orada da çekeceğim. Şimdi bu sefer gerçek bir tur gibi olsun ve size buradaki her şeyi göstereyim istiyorum. Şöyle başlayalım. Şöyle şuradaki kırlentlerle başlayayım. Ben bu kırlentleri aşırı beğeniyorum. Şu siyahı çok beğeniyorum. Bayağıdır var zaten burada. Bir de şu beyaz olanı. Ya böyle bir iki tane bir kılıf alırım. Alacağım muhakkak buradan. Şöyle burada yine ben bunları niyeyse hep terasta hayal ediyorum. Çünkü bunlar benim terasıma olur. Yani salonuma çok fazla olacak objeler değil. Şu şamdanların acaba <laughs> gold geldi. Geçen de bakmıştık ya. Mesela şu pomponlu olanlar çok tatlı kırlentler. İçine mum falan konarak kullanılabilir. Şöyle aşağıları da göstereyim. Ay şu sepet çok tatlıymış. Aşkım ne kadar bir bakabilir misin? Ya tabii size böyle her şeyin tek tek fiyatını söyleyemeyeceğim. Çünkü çok fazla ürün var. Ama böyle beğendiğim şeylerin, farklı şeylerin şöyle fiyatlarını çekmeye çalışacağım. Bu 499,90 500 lira.
99.99.
Bugün Ege ile uyumlu giyindik. Şöyle şuradaki aksesuarlara geçeyim. Gold şamdanlar gelmiş, şu an çok mutlu oldum. Bakalım ne kadar. Fiyatları da artmış. Bu ne kadar? 100. Şöyle bambular. Biliyorsunuz çok fazla aldım bu tarz şeyler. O yüzden fiyatlarına bile bakmadan geçiyorum. Ama size şöyle çekeyim yine. Şurada çok tatlı, çok güzel kadehler var. Bunlara bayılıyorum. 100 lira. Çok tatlı. Büyüklüğü de çok güzel. Büyük kupalara bayılıyorum. Ama şu deseni bana çok karmaşık geldi. O yüzden vazgeçtim şu an. <laughs> Şurada da böyle yine seramik tabaklar falan var. Şurayı da çekeyim size. Şöyle burası da mermer standı. Şu tabaklar da çok güzelmiş. Bunların da fiyatına bakayım. Bu da 90 lira. Şu kaseler de güzel. 70. Şunlar da aşırı güzel. Çok şık ve zarif duruyor şu gold kısımları özellikle. Bunlara bayıldım. Bak şurada da şeyleri var minik. Ha, çay bardağıymış bunlar. Aslında ben çok fazla su bardağı almadım. Bunları da çekeyim dedim size. Sonra diyorsunuz bu tur değil, sen sadece kendi beğendiğin, sevdiğin şeyleri gösteriyorsun diyorsunuz. Bunlar çok ucuzmuş, 25 lira. Ben böyle düz kupaları, düz bardakları da seviyorum. Çok tatlı objeler var. Şu vazolar da çok güzelmiş, çok farklı. Şöyle. Bir de burayı çekeyim size. Burada da böyle minik takı kutuları falan var. Şunlardan. Şu da çekmeceli mi? Yok değil. Bunlar da çok güzel. Bunları biliyorsunuz zaten. Bunların muadili Trendyol'da da çok fazla var. Ay, pembe de çok tatlı. Böyle yani genel olarak böyle home kısmını size bayağı bir çektim. Şimdi Elsie'ye gidiyoruz. Çok tatlı bir şey gördüm şu an. Ne kadarmış?
70.
70. Çok tatlı mumluklar. Ay bak şunlar da çok tatlı oluyor. Ben dama desenli her şeye bayılıyorum arkadaşlar. Ve şu anda bu dama desenli tabaklar buldum. Böyle soyut yüzler.
Bunlar çok güzel.
Hı?
Bunlar çok güzel.
Sen de bunları mı sevdin?
Hı.
Bu da güzel. Bu ne kadar? 33, 29, 30 lira bu. Biz şimdi AVM'den çıktık. Arabayı park ettik. Biraz yürüyüş yapalım dedik. Çünkü hava çok güzel. Ne soğuk ne sıcak. Böyle tam bahar havası. Ege'lerin evine yakın bir yerdeyiz şu anda.
Ziya Paşa'dayız.
Yürüyoruz. Ziya Paşa'dayız. Yürüyoruz. <laughs> Belki bir çay falan içeriz oturup bir yerde. Şimdi biz Kazım Büfe'ye geldik. Canım çok muzlu süt istedi. Buranın muzlu sütü gerçekten aşırı güzel. Belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Adana'da Kazım Büfe'deyiz.
Ben şimdi eve geldim. Tarsus'a döndüm. Hafta sonu Adana'daydım. Oradan sizlerle birlikte Mersin'e geçtik arkadaşıma. Daha sonra Adana'ya tekrar döndük. Bu bir hafta sonu vloguydu. Vlogu burada kapatacağım artık. Yeni bir vlog açarım. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Teras için yorumlarınızı bekliyorum. Aşağı lütfen yorum olarak bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.